Evet arkadaşlar, günaydın herkese. Yeni bir yol videomuzla karşınızdayım. Bugün size faiz, yatırım ve enflasyon üçlüsü, bunlar arasındaki ilişki, bunların birbirlerine hangi şekilde, ne şekilde, hangi parametrelere göre etkilediklerini dilim döndüğünce anlatmaya gayret edeceğim. Bu tarz konular teknik konular tabii. İktisat, ekonomi eğitimi almamış geniş kitleler kullanılan teknik ifadelerden dolayı yapılan açıklamaları genelde tam anlayamıyorlar. Ben mümkün olduğu kadar ekonomi eğitimi almamış arkadaşlarımızın da anlayacağı şekilde anlatacağım bu ilişkiyi. Yıllar önce üniversiteye ilk başladığımda aldığımız derslerden bir tanesi iktisada giriş dersiydi. İktisada giriş dersini o zaman İnönü Üniversitesi mezunuyum ben, Malatya İnönü Üniversitesi. Ee, Profesör Orhan Morgil'den aldık. Orhan Morgil, Türkiye'de iktisadın duayeni diyebileceğimiz çok değerli bir bilim insanı, bir akademisyen. Dönemin koşullarında Malatyalı olan Sayın Turgut Özal'ın iktidarı dönemi olduğu için Orhan Hoca'yı uçakla İnönü Üniversitesi'ne getirip ders verdiriyor idi bize. Bu da bize büyük bir imkan ve fırsat sunmuştu. Hoş, o zaman bunun çok da farkında değildik ama yıllar sonra bunu fark ettim. Ama yine de alacağımızı aldık tabii. Orhan Hoca iktisada giriş dersinde birkaç kavram üzerinde durmuştu, hatırlıyorum. Bunlardan bir tanesi rasyonel insan kavramı. Ekonomi temel bir takım varsayımlara dayanıyor. O varsayımlardan bir tanesi, belki de en önemlilerinden bir tanesi Homo economicus, yani rasyonel insan varsayımıdır. O da şudur özetle: İnsanlar ekonomik çıkarlarını maksimize edecek şekilde karar alır ve davranırlar. Temel eğilimleri budur. Hiç kimse ekonomik çıkarlarına zarar verecek kararları gönüllü bir şekilde kendiliğinden almaz. Bu akla da uygun bir teoridir, varsayımdır. Zira kimse eğer mazoşist değilse acı çekmek istemez, kendi kendine zarar vermek istemez. Bunun iktisattaki konumlanışı, hiç kimse kendisine ekonomik olarak zarar verecek kararlar almaz, tutumlar sergilemez. Birinci varsayım bu, Orhan Hoca bunun üzerinde durmuş idi. Daha sonra hiç unutmam, basit bir örnek verdi. Dedi ki örneğin faizlerin yüksek olduğu bir ortamda rasyonel olan davranış paranızı, varsa bir birikiminiz, faizde değerlendirmenizdir. Şu şekilde daha somutlaştırayım. bir milyon T L'niz var. Bu bir milyon T L'nizi ee, yüksek faiz ortamında eğer faizde değerlendirirseniz yıllık yüzde yirmi getirisi var. Ama bunu herhangi bir yatırım aracına dönüştürürseniz o yatırımın riskleriyle birlikte yüzde on beş bir getiri elde edebiliyorsunuz. Bu durumda paranızı faize yatırmanız rasyonel bir davranıştır. Zira risk sıfır denilecek kadar azdır ve getirisi de yatırım yapmanız halinde elde edeceğiniz getiriden fazladır. İktisat da insan davranışlarını böyle öngörür. Faiz getir, getirisi eğer bir yatırım getirisinden fazlaysa insanlar tasarruf ederler bir, bu tasarruflarını da faizde değerlendirirler iki. Ama Orhan Hoca bir davranış şekli daha var dedi. Tabii bu e, en son videomda da söylemiştim. Türkiye ve Türk halkı kendi nevi şahsına münhasırdır diye. E, tabii dedi şu şekilde düşünenler de var dedi. Faizin getirisine ben bakmam. Ne olursa olsun faiz haramdır. Dolayısıyla ben asla ve kata faizi bir seçenek olarak görmem. Paramı başka yatırım araçlarına değerlendiririm de diyebilirsiniz. Buna saygı duyarım. Bu sizin kültürünüz, inancınız dedi Orhan Hoca. Ama ekonomik olarak irrasyonel bir davranıştır dedi bu. E, haklıydı. Bunun neden böyle olduğunu sohbetimizin ilerleyen bölümlerinde biraz daha açacağım. Ee, Orada esasında yatırımla faiz arasındaki temel ilişkiyi basit bir şekilde rasyonel insan varsayımına dayalı olarak açıkladı. Doğru. Neticede bunlar tahterevalli kararlardır. Eğer bir taraf daha fazla getiri getiriyorsa o tarafa insanların yönelmesi anlaşılabilir bir şeydir. Faizin bu özelliğinden dolayı ki bunun bir diğer ve en önemli yönü şudur. Neticede bir faiz geliri elde etmek istiyorsanız bir tasarrufta bulunmanız lazım. Tasarrufta bulunmak, birikim yapmak, harcamaların kısılması demek. Ee, harcamalarınızdan fedakarlık yaparak bir anlamda tasarruf edebilirsiniz. Orada da yine iktisadın insan davranışlarına dair bir varsayımı var, bir kabulü. İnsan sınırsız harcama, sınırsız bir e, edinme hissiyatı, duygusu olan bir canlı. Geliri ne olursa olsun bunun tamamını harcayabilir. Hatta buna rağmen yine de tatmin olmayabilir. Ama burada rasyonel olan davranış insanın gelirinin bir kısmını tasarruf etmesi ve bunu en rasyonel yatırım aracında değerlendirmesidir. Faizin en önemli sonuçlarından bir tanesi yüksek faizin insanları bir anlamda harcama yapmaktan caydırmasıdır. Çünkü harcadığınız bin liranın alternatif maliyeti yüksektir. Yani o bin lirayı yatırıma dönüştürmeniz halinde elde edeceğiniz kazanç yüksekse orada bir maliyet üstlenmiş oluyorsunuz. Buna alternatif maliyet diyoruz biz teknik olarak. Yüksektir. Ee, bu insanları caydırır. Bunun içindir ki merkez bankalarının enflasyonla mücadelede en önemli silahlarından bir tanesidir faiz. Çünkü enflasyonun kök nedeni talebin arzdan fazla olmasıdır. Talebi kısmanın en önemli enstrümanlarından bir tanesi de yüksek faizlerdir. Tabii enflasyon çok daha komplike bir şey. Hele bizim ülkemizde. Ee, ona değineceğim. Ama şu anda merkez bankalarının elinde enflasyonu dizginlemek için hala en etkili silah faiz silahıdır diyebilirim.
Faizle yatırım arasındaki ilişkiyi bir parça anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Biri diğerinin alternatifidir. Eğer faizler yüksek ise insanlar yatırımdan kaçınır. Bizim ülkemizde benim meslek hayatım boyunca yaptığım gözlemlere göre faiz oranları yıllık yüzde yirminin üzerinde olduğunda birçok sektörde yapılacak yatırımlara göre daha cazip hale gelebiliyor. Çünkü insanlar ham madde tedarik ediyor, işçi çalıştırıyor, risk alıyor. O risklere karşılık o ürünü üretiyor, satıyor, tahsil ediyor. Bu şekilde bir gerçekten oldukça zorlu bir döngüden sonra yüzde on beş kar ediyorlar ve bu yüzde on beşi de bizim beyaz yakalı arkadaşlarımız şampanya patlatarak kutluyorlar. Oysa ki diğer tarafta hiçbir risk almadan, hiçbir riske girmeden tamamen devlet ve banka güvencesinde yüzde on on iki bir gelir elde ediyorsanız bu sizi yatırım yapmaktan caydıracaktır. iki bin bir krizi sırasında hatırlıyorum, Fenerbahçe Başkanı Ali Şen büyük yatırımları olan bir iş adamı o dönemlerde. Krizden sonra şöyle bir karar alıyor. Diyor ki ben uğraşamam bu yatırımlarla. Bütün yatırımlarını belki de ederin altında nakde çeviriyor. Ee, uzman finansçılardan oluşan bir ofis oluşturuyor ve bu yatırımlarını yönetmelerini istiyor. Bir yılın sonunda geldiği nokta şuydu. Bütün o sendika, işçiler, ham madde, terminler geciktiler. Bunların hepsi bir tarafa, şu anda sadece bir finans ofisiyle, e, yatırımlarımdan daha önce ettiğimden iki kat fazla kar ediyorum demiş idi. Yatırımla faiz arasındaki ilişki budur. Yani faiz yatırımın bir anlamda alternatifidir. Dolayısıyla neticede reel hayat, e, gerçekten üretilen ürün ve hizmetler üzerinden yürüdüğü ve refahımızın ölçüsü bu olduğu için, yani siz yeterince üretmiyorsanız orada refahtan bahsedilemez. Para bir kağıt ya da bir rakama dönüşür. Olduğu için, e, bir anlamda faiz yatırımı önleyen, dolayısıyla arzı yavaşlatan bir etkiye sahiptir. Esasında istenmez. Faizlerin yüksek olması arzulanan bir şey değildir.
Bu inanç ya da ideolojik sebeplerle böyle değil. Ekonomik realite, ekonomik rasyonelite bunu söyler. Ama diğer taraftan ekonominin en önemli düzenleyici enstrümanlarından birisi olduğu da bir vaka. Çünkü neticede mal ve hizmet üretmek için yapılacak yatırımları yapabilecek sermaye kredi kuruluşları tarafından önce mevduat sahiplerinden toplanması gerekiyor. Yani birilerine bir vaatte bulunmanız lazım, demeniz lazım ki paranı getir. Biz sana bunun karşılığında şu kadarlık bir nema vereceğiz. Onlar paralarını kredi kuruluşlarına verecekler. Onlar da topladıkları bu parayı yatırım yapan, yatırım yapma niyetinde olan müteşebbislere e, belli bir bedel karşılığında verecekler. Sistem budur. Burada oranların çok yüksek olmuş olması yatırım yapmak, e, yabancı kaynağı, kaynakla yatırım yapmak isteyen insanları caydıracaktır. Bu da ekonomi yönetimleri tarafından istenmez. Bunun kültürle, inançla bir ilgisi yok. Ama faizin olmadığı, denklem dışı olduğu bir ekonomi tasavvur edilemez. Faiz bugün İran'da bile farklı isimlerle vardır. Bunu kimse yok sayamaz. Ee, bizim şu an halihazırda güncel olarak yaşadığımız ekonomik kriz esasında ekonomideki bir takım temel varsayımlara e, bütün siyasi gücü erk elinde bulunduran Sayın Reisimizin itiraz etmesi ve ekonomi politikalarını da kendi anlayışı, kendi varsayımıyla şekillendirmesi sebep oldu. Yaygın ismiyle Nas ekonomisi böyle bir çıkışı olmuştu. Ortada Nas var, size bize ne oluyor diye. Tabii İslami literatüre hakim olmayanlar için çok bir şey ifade etmemiş olabilir ama yani İslam'ın sorgulanamaz, belirleyici, açık hükümlerinin olduğu bir yerde ki bunlara nas deniliyor. İnsanların herhangi, inananların herhangi bir yorum yapma, tevil etme şansı yok. Buna uymak durumundalar. Faiz de dinin açık bir hükmü. Dolayısıyla bunu yorumlamamız bile gerekmez. Buna uymalıyız dedi Sayın Cumhurbaşkanımız.
Orhan Morgül Hoca'nın dediği gibi böyle inanıyor ve düşünüyor olmasına saygı duyarım. Ama bu iktisaden rasyonel bir tutum ve davranış olmayabilir o konjonktürde. Buradaki tabii sıkıntı şu, bu sıradan bir insan olsa kendi düşüncesi, kendi düşüncesi ve inancına göre amel de edebilir. Onun düşüncesi ve ameli hepimizi, milyonlarca insanı ilgilendiriyor. Çünkü bu doğrultuda karar alıyor ve bunun sonuçlarıyla en çok da biz yüzleşiyoruz. Şu an yaşadığımız enflasyon girdabının bir numaralı sebebi bu N A S çıkışı ve ondan sonra anlamsız bir şekilde faizlerin, daha doğrusu ekonomik bir rasyonelite olmaksızın faizlerin ideolojik ve dini saiklerle aşağı indirilmesiydi. Bunun sonuçlarını son birkaç yıl içerisinde gerçekten acı bir şekilde gözledik. Benim açımdan da şu oldu, bize teoride öğretilen şeylerin pratikte gerçek bir karşılığı olduğunu görmüş olduk. Teoride bu söyleniyordu zaten. Bunu iktisada giriş dersi alan herkes bilir buradaki ilişkiyi. Ama maalesef bu yaşandı. Ondan sonra tabii bundan ricat edildi. Çünkü e, hayat gerçeklerle döner. Fantaziler, inançlar, varsayımlarla değil. Siz eğer dışarısı eksi yirmi derece ise ben inanmıyorum hava sıcak tişörtle geziyorum diyemezsiniz. Derseniz de hastalanırsınız, yani sonuçları olur. Çünkü realite dışarısı eksi yirmi derecedir ya da aksi. Ee, gerçeklerle savaşılmaz. Gerçekler yok sayılarak bir tutum alınmaz. Alınırsa bu irrasyonel olur. Bu esasında hayatın her alanında kılavuzumuz olması gereken bir şey. Gerçekten biz özellikle Doğulu, Orta Doğulu toplumlar kararlarımızı e, rasyonel sebepler, etkenlerle değil de irrasyonel sebeplerle alırız. Ondan dolayıdır ki e, Bu coğrafya acılar coğrafyasıdır. Yani bir mantığı yoktur yani o esasında duru bir akılla değerlendirilse yapılanın yanlış olduğu ortadır, ortadır ama e, biz doğulu toplumlar onu bir şekilde tevil eder, izah ederiz kendimize. Çoğunlukla da o tevil gerçeklere dayanmaz. Gerçekler önemlidir arkadaşlar. Gerçeklere gözümüzü kapatarak ya da görmezden gelerek, onları yok sayarak ortadan kaldıramayız. O gerçek orada duruyordur. Sonuçları da oradadır. Ee, ben ilk gençlik yıllarımda Türkiye'deki özellikle bu ihtilal döneminin hemen akabiydi. Üniversite yıllarım benim. Yoğun ideolojik bir atmosferde gözlerimi açtım. Ee, o dönem ideolojik bakış açısının ya da belli bir inanca angaje olmuş bir aklın e, işleyişi vardığı yer ile daha sonraki yıllarda hayat tecrübesinin getirdiği noktada daha rasyonel bir akılla olayları değerlendirdiğim zaman vardığım nokta arasında nasıl bir makas, nasıl bir fark olduğunu net olarak gözlemleyebiliyorum. İlk öğrendiğim, kendime söylediğim şey şu oldu. Hayatta en önemli şey gerçektir, hakikattir. Bütün her şeyini, bütün planlarını, bütün kararlarını buna dayandırman gerekir. Bunu şu şekilde somutlamıştım. Örneğin kimya ile ilgili çalışan bir bilim insanısınız. Size bir sıvı getiriliyor. Bu sıvının e, içerisindeki bir takım maddeleri, asit oranını, baz oranını ölçmeniz, bunu da raporlamanız isteniyor. Periyodik olarak da izlemeniz isteniyor sizden. Bunu yaparken laboratuvar koşullarında ölçersiniz. Bazı sonuçlara ulaşırsınız. O sonuçları raporlarsınız ve ona göre de ne yapılması gerekiyorsa yaparsınız. Yani şu şekilde bir şey olmaz. Ölçtüm, İşte asit oranı yüzde altı buçuk çıktı deyip mesela bir bilim insanı öfkelenmez. Çünkü onu alakadar etmez. Yedi buçuk çıksa onu da not eder. Ona karşı tamamen nötrdür. Sadece orada elde etmiş olduğu veriyi bir şey için kullanır. Onunla bir, o sonuçla bir duygusal bağı yoktur. Ama bizim e, gibi böyle duygusallığı yüksek, rasyoneliteden uzak toplumlarda insanlar olaya şöyle bakarlar. O sıvı içerisindeki örneğin asit oranının yüzde altı buçuk olduğuna önceden inanmıştır. Eğer yapmış olduğu analizler sonucu bundan farklı bir değere ulaşırsa öfkelenir. Bir daha analiz eder. Sonra laboratuvarı suçlar. Ondan sonra oradaki diğer faktörleri suçlar. Çünkü o önceden hakikate dayanmayan, gerçekliği ispatlanmamış bir veriye inanmış. Yapmış olduğu araştırma da aslında onu teyit etmeye dönük. Teyit ederse mutludur, etmese öfkelidir. Bu şekilde gerçeğe ulaşılamaz. Bu şekilde elde edilen verilerle sağlıklı kararlar alınamaz. Bu hayatın her alanında böyledir. Ekonomiyle ilgili de eğer ister bu bireysel ekonominiz olsun, ister bir işletme yönetiyor olun, kararlarınızı bir bilim insanının yaklaşımıyla almanız gerekir. Ölçersiniz. Bunlar özellikle ekonomiyle ilgili konular kantitatif ölçülebilen şeylerdir. Ölçersiniz, oradan bazı sonuçlar alırsınız. Bunları hesaplarsınız ve kararlarınızı buna göre alırsınız. Ee, bu size yol gösterecektir. Ez cümle, demek ki faiz, yatırım, döviz, bunlarla ilgili ilişkilerimizi iki şeyi aklımızda tutarak değerlendireceğiz. Birincisi, rasyonel olacağız. İktisat teorisinin öngördüğü gibi bizim çıkarlarımızı, ekonomik çıkarlarımızı maksimize eden tavır, tutum, davranış neyse onu benimseyeceğiz. Başka saiklerle hareket etmeyeceğiz. İkincisi, elde edeceğimiz veriler gerçeklere dayalı olacak. Kararlarımıza temel teşkil edecek hislerimize ya da duygularımıza, ön kabullerimize değil, ölçeceğiz. Neyse odur, ona göre karar vereceğiz. Birey olarak da, bir organizasyonun yöneticisi olarak da, ülke olarak da bence sağlıklı bir noktaya gelmenin yolu budur.
Bunu yapan toplumların başarılı olmasının şaşırtıcı bir tarafı yoktur. Benim en çok dikkatimi çeken Alman toplumunda çok ciddi bir bu anlamda bir şey var. Oturmuş bir kültür var. Hakeza Japonlar da öyle. Ee, bizim de bu noktaya doğru evrilmemiz lazım. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim beni sabırla yine dinlediğiniz için. Bu yol sohbetlerine devam etmeyi düşünüyorum. Ee, umarım küçük de olsa katkısı olan, hayatınızı kolaylaştıracak bir takım hususlara değiniyorumdur. Herkese iyi günler.